Ne hissettiklerini bana söyler misin İbrahim? Onları aldığında ne hissettin?
Çok güzel hissettim. Ne diyeyim? Birileri hastalığı olan insanlar için şey yapıyor. Hayatlarını adıyorlar. Yani bu çok güzel bir şey.
Peki bunu sana kim getirdi?
Gülçin teyzem çok iyi bir insan. O da bir kanser olmuştu. O yüzden çocuklara yardım ediyor. Hediyeci yardım ediyor.
Onu gördüğünde ne hissediyorsun?
Çok iyi hissediyorum. Gayet de seviyorum.
Peki Yaşam Gücü Gönüllüleri Derneği için ne söylemek istersin?
Çok teşekkür ederim Yaşam, Yaşam Gücü Gönüllülere. Siz ne diyeyim, hayatıma yeni bir renk kattınız.